Elazığ'da işletmeci olarak hizmet veren otuz üç yaşındaki Uğur Çiçek, değeri milyon lirayı aşan aracına airsüspansiyon sistemleri takmak için sanayiye gitti. Aracına takılacak sistem için otuz beş bin lira fiyat biçildi. Pahalılığa tepki gösteren Çiçek farklı bir yöntem denedi. Yol kenarındaki taşları aracının bagajına dolduran Çiçek, kendi deyimiyle ayda en fazla üç litre yakıt ödüyorum diyerek bulduğu yöntemle istediği sonuca ulaştığını kaydetti. Çiçek, kimsenin ekmeğine taş koymak istemediğini ancak fiyatlardaki pahalılığa dikkat çekmek istediğini ifade etti.
Kaldırım parke taşları vardı. Belediye taşları vardı. Kırık dağıtmışlardı. Dedim hele ben bunu koyayım bagaja. Bundan nasıl duruyor? Baktım güzel de duruyor. Bunu kullandım. Ben burada işletmecim elli T L yüz T L yemek veriyorum. otuz beş bin lira gibi rakamları vermek istemiyorum açıkçası. Hemen hemen olmasa da iyi olur. Zaten önemli olan arkanın basık olmasıydı. Ben de önde oturduğum için dengeliyor, eşit oluyor. İkimizin kilosu da hemen hemen eşit olmuş oluyor. Kimsenin ekmeğine de taş koymak istemiyorum ama yani kendime göre bu yöntemi buldum. Bagajı da fazla kullanmadığım için biraz benim amacım tabii ki fiyata tepki vermek.